dokuzuncu Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Sayfa on sekiz Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa on sekiz Hindistan'ın kuzeydoğusunda Bangladeş sınırına yakın bir bölgede nehirleri aşmak için sıra dışı bir yöntem geliştirilmiş. Demir ya da betondan yapılmış modern köprülerin yerine ağaç köklerinden köprüler yetiştiriliyor. Hindistan'ın Meghalaya, Meghalaya bölgesindeki Cherrapunji, Cherrapunji ve Mawsynram, Mawsynram köylerinde farklı bir teknik ve sabırla köprüler yetiştiriliyor. Dünyanın en fazla yağış alan bu bölgesi, yılda ortalama on iki sıfır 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 civarında yağış alır. Bu nedenle buraya dünyanın en ıslak yeri denilmektedir. Yağışlarla beraber akış hızı artan nehirlerin, karşıya geçişlere izin vermeyecek kadar seviyesi yükselir. Bölgede yaşayanlar, bu sorun karşısında doğaya duyarlı denilebilecek yaşayan kök köprüler yapmışlardır. Basit ama sabır ve ilgi isteyen bir yöntemle yetiştirilen kök köprüler, modern köprüleri kıskandıracak dayanıklılığa sahiptir. Uzunlukları otuz metreyi bulan bu köprüler, yaklaşık elli kişiyi aynı anda rahatça taşıyabilecek dayanıklılığa sahiptir. Kullanılabilir hale gelmesi için yaklaşık on beş yirmi yıl beklenmesi gerekir. Bu şekilde yapılan köprülerin beş yüz yıllık bir geçmişe sahip olduğu düşünülmektedir. Yaşayan kök köprülerin yapılabilmesi için sadece birkaç kauçuk, incir ve karabiber ağacı gerekir. Bu köprülerin yapımında kullanılan kauçuk ağacı iki farklı kök sistemine sahiptir. Bu sayede kauçuk ağacı, akarsu boyunca ya da akarsuyun ortasında kayaya tutunarak yaşar. Bu bölgelerde yaşayan Kasi, Kasi kabilesi, yüzlerce yıl önce bu ağacı fark etmiş ve köprü yetiştirmek için kullanmaya karar vermiştir. Kabile, yaşadığı bölgenin zorluklarını doğaya zarar vermeden ve doğanın imkanlarını kullanarak aşmayı başarmıştır. Aşağıda verilen ifadelerden hareketle tablodaki ilgili yerleri örnekteki gibi işaretleyiniz. Cevap: dokuzuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa on sekiz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.